Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Harun. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta yeni bir Orman doksan dokuz Gece videosuyla karşınızdayım. Bugün her güncelleme olduğu gibi admin event'e katılacağız. Bildiğiniz üzere zaten her cumartesi güncellemeden önce admin event oluyor. Ve admin event'te bedava elmas vesaire dağıtıyorlar. Bu videoda buna katılacağız. Ama videoya geçmeden önce aşağıdan ilk dakikanızı verip like atıp kanalıma abone olursanız gerçekten beni çok dersiniz. Bir like butonuna bastınız artık başlayabiliriz. İlk olarak abi gideceğim buradan Assassin Class'ını alacağım çünkü Assassin Class daha iyi olabilir. Şuradan abi hemen Assassin Class'ını seçtim çünkü boss vesaire spawn oldu mu kunai lazım oluyor. Bu arada aa update party artık beş kişiyle girme gelmiş bu arada. Ya beş ya da on kişi istiyor. Ben zaten tek gireceğim abi. Ben tek başıma hepsine yeterim. Hemen abi hızlı bir şekilde başladık. Bakalım bu admin event'te neler yaşayacağız. Bildiğiniz üzere geçen gün de base yapmıştık. Umarım güzel bir admin event olur. Bedava elmaslar alırız. Umarım yeni şeyler eklemişlerdir. Bildiğiniz üzere admin event'te boss vesaire kesiyoruz. Belki yeni boss vesaire gelmiştir. Aha bak, sandbox modu eşyaları verecekmiş. Bunların bunlar ne oluyordu ya? Benim bildiğim böyle tek atan eşyalar vesaire oluyor. O eşyaları daha da arttırmışlar herhalde. Hepsini inceleyeceğiz zaten bu videoda. Ve kırk beş dakika sonra da yirmi elmas vereceklermiş herkese. Zaten bunları biliyorsunuz abi. Elmas dağıtıyor her eventte. Yine öyle olacak. Aha bak mesela şu anda bir tane elmas spawn etti abi. Hemen bir tane elmasımızı alalım. Beleş elmasımız. Herhalde bu eventten sonra bir kaç tane elmasım olur? Bir otuz kırk tane elmasım olur diye düşünüyorum. Şu anda kaç var bakayım bir sayayım. Şu anda yetmiş dokuz tane elmasım var. Büyük ihtimal eventin sonunda tahminime göre yüz tane elmasım vesaire olabilir. Hatta bak bir tane daha spawn ettiler. seksen bir oldu. Çok iyi. Bu eventlerin en iyi yanı zaten bedava elmas vermeleri. Çünkü bildiğiniz üzere zaten bu oyunda yaptıklarınız normal oyuna geçmiyor. Mesela bu oyunda isterseniz bin gün yaşayın. Normal oyunda bin gün yaşamış olmuyorsunuz. Önemli olan elmas asıl burada. Bedava elmas kazanıyorsunuz güncellemeden önce girip. Aha bir sürü yakıt vesaire spawn ettiler. Hemen abi hızlıca bunları kullanarak seviyede atlayalım bir yandan. Çünkü bir yandan normal bir şekilde de oynayacağız. Yatak vesaire yaptım mesela abi. Belki gün vesaire atlarız. Metal vesaire de verdiler abi. Bunları da kullanırsam. Hatta crafting bench'i geliştirip bir sonraki yatağı da yapabilirim. Basketbol topu falan veriyorlar. Bunları ne yapalım abi biz ya? Bize admin baltasını hızlıca versinler. Bu eventlerin hep sonuna doğru veriyorlar admin baltasını. O biraz sinirim bozuyor. Çünkü admin baltası zaten mükemmel bir şey abi. Her şeyi bildiğiniz üzere tekleyebiliyorsunuz. Onu daha erken verseler daha eğlenceli olur oyun. Hemen şöyle seviye beşte geçtik. Aha odun spawn ettiler abi. Çok güzel. Odun lazım zaten bana. Çok iyi oldu bu. Hemen abi buradan gideceğim. Crafting bench'i geliştireceğim ve ardından bir tane daha yatak yapacağım. Hatta buradaki odunlarla bir sonraki yatağı da yapabilirim. Bir dakika hemen şu odunları da koyalım buraya. Bir de zaten bildiğiniz üzere bu güncelleme hayvanları evcilleştirme gelecek. Ve bu oyuna benim bildiğim güncellemeler daha erken geliyor. O yüzden belki bu videoda hayvanları evcilleştirmeyi de deneriz. Zaten bir sonraki güncelleme videosunda net olarak her şeyi göstereceğim sizlere. O yüzden o güncelleme videosunu beklemede kalın. O da büyük ihtimal yarın gelir. Aha burada mamutları vesaire de evcilleştirebiliyormuşuz. Eğer mamutların üzerine vesaire binebiliyorsak bayağı iyi bu arada. Düşünsene mamuta binerek gezdiğinizi. Abi çok iyi bir güncelleme olur o zaman. Umarım öyle bir şeyler vesaire vardır. Yani çok basit olmaz. İşte mesela köpeği evcilleştiriyoruz. Yanımızda geziyor. Böyle olmasın abi. Gidelim böyle mamut evcilleştirelim. Ona binelim vesaire. Onunla birlikte etrafta gezersek daha da hızlanırız mesela, çok güzel olur abi. Vallahi o zaman mükemmel olur. Hemen abi şöyle hızlıca bir sonraki yatağı da yaptım. Ekstra günde kazanırız buradan. Şu an zaten canım sıkılıyor abi. O yüzden gideceğim çocukları vesaire kurtarayım bari hazır gelmişken. Ekstra gün atlayalım. Şu anda zaten admin event'e başlamadı dediğim gibi. Sonlara doğru elmasları vesaire dağıtıyorlar. Bir de işte admin baltası vesaire veriyor. Yani sonlara doğru oluyor aslında eğlence. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Evet burada oyun yapısı şu anda diyor ki bu hafta evcilleştirmeyi daha erkenden denemenize izin vereceğiz diyor. Yani evcilleştirmeyi aslında denemiş olacağız bu videoda. Zaten orijinal güncelleme videosunda abi nasıl yapıldığını vesaire her şeyi göstereceğim. Bu videoda abi direkt hızlı bir şekilde hayvanları evcilleştirmeyi deneyeceğiz. Aha bir dakika, herkese flüt verecekmiş. Acaba flütle vesaire mi evcilleştireceğiz? Galiba flütle evcilleştireceğiz. Flütle hayvanlara müzik dinletip vesaire evcilleştireceğiz herhalde. Aynen öyle diyor zaten oyun yapımcısı. Mamutu falan evcilleştirmek bayağı iyi. Acaba oyundaki kurdu evcilleştirebilir miyiz ya? Bildiğiniz üzere bize saldıran kurt var ya. Onu evcilleştirsek bayağı iyi olur. Aha dur. Admin şimdi spawn edeceğim diyor. Bir dakika. Aha Spawn etti. Flüt spawn etti. Bir dakika, bu nasıl oluyor abi? Şöyle bir deneyeceğim. Buna şarkı mı çalacağım? Gel bakayım. Sana bir şarkı çaldım mesela. Nasıl şarkı çalacağım? Aha olmadı. Aha evcilleşmiyor abi bu. Nasıl evcilleşecek ki bu? Olmuyor. Bu bana vuruyor. Kardeşim evcilleşmiyor bu. Ben nasıl evcilleştireceğim ben bunu? Şu an flütü spawn ettiler ama neye göre? Aa bak sinirli diyor. Sinirli. Aa bak böyle bir bar var. Evet bak tıkladıkça çıkıyor, bakın yukarı çıkıyor ve burada tutmaya çalışıyoruz. Bak yine tutmaya çalıştım. Şu anda görün bakın yavaş yavaş hayvanı evcilleştiriyorum ve bakın burada tuttukça yandaki bar doluyor. Yandaki bar doldukça hayvanı evcilleştiriyoruz. Bak bak mesela şu anda benden biftek istiyor. Ben sana biftek nereden bulacağım? Dur bekle, sana biftek bulmam lazım. Gel oğlum gel gel. Kuçu kuçu gel. Kuçu kuçu gel, beni takip et. İyi oldu bu arada bak, kurtları evcilleştirmek bayağı iyi olabilir ama kurt ölürse ne yapacağız? Ben o zaman ağlarım ki abi kurdun ölümüne. O biraz kötü işte. Minecraft'ta köpek ölünce çok üzülüyoruz ya. Onun aynısı olacak büyük ihtimal. Şöyle mesela bak iki tane biftek getirdim oğluma. Nerede benim oğlum? Adını ne koyalım bunun ya? Adını ne koyalım, bir şey diyeyim mi? Bence maziye bir gönderme olsun. Adını Pöpö koyalım. Pöpö. Pöpö gel bakayım Pöpö. Pöpö hemen şöyle bir bifteği verdim. Bir tane daha verdim. Aha da. Pöpö şu anda benim hayvanım oldu ve yanımda geziyor. Ama ben bunun üstüne binemiyor muyum ya? Şu anda üstüne binemiyormuşum. Aha dur, mamutu da yapabiliyormuşuz bu arada. Dur dur mamuta gidelim o zaman. Bayağı iyi bu arada. Dur bakayım. Pöpö nerede? Pöpö. Pöpö gelsene Pöpö. Pöpö'yü kesemem değil mi? Abi Pöpö'yü kesebiliyorum. Abi Pöpö'yü ki Pöpö'ye vurdum yanlışlıkla. Pöpö. Pöpö dur anlaşalım Pöpö. Pöpö biz dostuz Pöpö. E, ben seni besledim. Ben seni büyüttüm kardeşim. Elimde büyüdün. Pöpö'yle yeniden barışmamız lazım. Ben Pöpö'yü yanlışlıkla vurdum çünkü. Tavşanı falan da evcilleştiriyoruz. Tavşanı evcilleştirsek bize ne yapacak ki? Havuç vesaire mi verecek acaba? Tamam bak yine evcilleştirdim Pepe'yi ve yine et istiyor. Abi Pepe benim yanımda gezmiyor ki. Ben Pepe'yi evcilleştirdim ama hiçbir işe yaramadı yani. Yanında gezmesi lazım ki mantıklı olsun. Dur bekle, Pepe'ye hemen iki tane daha biftek getireceğim. Şöyle abi Pepe'yi en temizinden abi güzel güzel biftekler getiriyorum bak. Taze taze daha yeni kestim Pepe. Senin için bayağı bir fedakarlık yapıyorum. Umarım beni seversin. Çünkü az önce sefer peşimde gelmedi. Yani Pepe'nin benim peşimde gezmesi gerekmiyor. Ben anlamadım. Çünkü köpek dediğin sahibinin yanına gezer ama bu Pepe herhalde beni çok sevmedi. Dur dakika. Bir daha besleyeceğim Pepe'yi. Pepe hemen ye bakalım bunları. Aha şu an benim yanımda gezmesi lazım. Bir dakika Pepe gel bakayım. Pepe nereye gidiyorsun Pepe? Beni takip ediyor mu ya? Anlamadım. Bir dakika şöyle biraz gideyim. Yanıma mı ışınlanacak acaba? Tam olarak anlayamadım. Bir dakika şuradaki yemeği yiyeyim de açlıktan öleceğim. Vallahi ben Pepe'yi evcilleştirdim ama Pepe'nin çok umurunda değiliz sanki ya. Yani Pepe yanıma bile gelmedi. Ulan ulan seni o kadar besledim. İnsan bir yanıma gelir. İnsan biraz yanıma gelir, böyle bir şımarıklık vesaire yapar ya. Beni sevindirmek için yap bari. Pepe beni hiç sevmişe benzemiyor. Ben Pepe'yi sevmedim ya. Bu ne abi ya? Hayvan evcilleştiriyoruz, hayvan bizi sevmiyor. Ben olmasam sokaklarda yatıyordun şu an. Ah Pepe ah. Pepe sen benim değerimi kaybedince anlayacaksın. Şimdi abi bir dakika, ben gideceğim mamutu evcilleştirmeyi deneyeceğim. Acaba mamutu evcilleştirince nasıl oluyor? Yani umarım Pepe'den iyidir. Ama mamutun adını ne koyacağız? Mamutun adını bence çok iyi bir şaka yapayım abi. Bence Mahmut koyalım. Yani Mahmut, Mahmut. En mantıklısı Mahmut. Mahmut nerede abi Mahmut? Hemen gideyim bir Mahmut'u arayayım haritada. Ama haritada önce kış yerini bulmam lazım ve kış yeri nerede şu an ya? Hala bulamadım. Bir dakika, burada değil herhalde. Diğer taraftadır o zaman. Aha burada, burası neresi? Bir dakika, yeni bir yer var. Aa bura nere? Bir dakika, yeni bir yere geldik. Bura nere? Galiba buradan buluyoruz hayvanları evcilleştirme yerini. Galiba bulduk. Bir dakika. İçeri doğru bir girelim. Ne var burada? Burada bir tane okul var. Hayvan okulu mu acaba bu? Aa bu ne? Bak buradan flütü geliştirebiliyoruz. Flütü nasıl geliştiriyoruz peki? X P istiyor. Aa bak buradan balığımızı vesaire de geliştirebiliyoruz. Artık bu yeri değiştirmişler. Balık oltanızı artık burada geliştiriyorsunuz. Bakayım. Aa bu ne? Abi bir sürü şey benzin yolladı. Korktum ya. Buranın üst katında bir şey var mı? Aa bak burada mesela tavşanlar var. Bir tavşanımız da olsun abi. Bunun adını ne koyalım? Bu tavşanın adını ne koyabilirim ya? Tavşan havuç istiyor benden. Tavşanın adı ne olsun ya? Ben tavşanın adını Lula koyacağım ya. Şu anda aklıma sadece o geldi. Lula. Tavşanın adı abi Lula olsun.
Şöyle gel bakayım Lula. Lula'yı hemen besleyeyim ama mesela ben bunları evcilleştiriyorum ama ne işe yarıyor ki? Havuçla mesela besledim, evcilleştirdim. Aha da ne oldu şu an? Beni sevdi abi. E sonra ne oldu? Bak sadece X P kazandım ve şu an yanıma bile gelmiyor. Aa bak renk değiştirdi. Aa bak bu yanıma geliyor. Pöpö yanıma gelmedi ama bu yanıma geliyor. Sen var ya sen. Lula seni çok seviyorum. Bir dakika bir tane daha tavşanım oldu. Tavşan ordusu kuracağım ben. Gideyim bayağı bir havuç toplayayım o zaman. Peki Lula beni takip ediyor mu? Abi takip ediyor. Tipe bak. Tipe bak. Bandit olmuş adı. Adı Bandit istemiyorum ben. Adını değiştiremiyorum. Aa değiştirebiliyorum bir dakika. Lula. Lula yaptım abi bunun adını. Tamam Lula Lula. Tamam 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 çok güzel çok güzel abi. Bu ne çok güzelmiş bu güncelleme. Ben bu güncellemeyi harbiden çok beğendim. Bir dakika. Şuradaki hemen kurdu keseceğim ve bu kurdu abi bir dakika kesmemem lazım. Neyse dur. İki tane kurt keseyim abi. Gideceğim bir tane de köpek evcilleştireceğim. Ama köpeği ben niyeyse evcilleştiremedim ya. Bak Lula mesela beni takip ediyor ama köpek takip etmiyor. Bu arada bir şey değil mi? Umarım diğer yaratıklar benim Lula'mı vesaire öldüremiyordur ya. Yani sadece ben öldürebiliyorumdur. Bir dakika bu adamı evcilleştiremiyor muyum kardeşim? Ben seni evcilleştirmek istiyorum. Herhalde hepsi evcilleşmiyor ya. Lula'yı yeme de ne yaparsan yap. Dur seni keseyim o zaman. Umarım Lula'yı yemezler çünkü Lula'yı yerlerse vallahi ağlarım. Seni evcilleştirebiliyor muyum? Abi neye göre evcilleştiriliyor bu ya? Dur bakayım bunu evcilleştiriyor. Abi bu da evcilleştirilmiyor. Acaba bunları evcilleştirmiyor mu? Ya da seviye vesaire mi atlamam lazım? Aa evet öyle olabilir bu arada. Köpeği evcilleştirmek için mesela seviye atlamanız gerekiyor olabilir. İlk önce tavşanları evcilleştireceğiz. Sonra köpeği vesaire vesaire. Öyle olabilir evet. Bayağı mantıklı düşünmüşler. Hemen abi gideceğim şuradaki havuçları alacağım ve hızlı bir şekilde tavşanı evcilleştireceğim. Şöyle Lula'ya arkadaş bulalım. Lula gel sana arkadaş buldum oğlum. Lula gerçi kız, niye oğlum dedim ki ben buna. O zaman Lula'nın arkadaşı ne olsun? Lula'nın arkadaşı bence Lala olsun. Lala. Lala gel senin adına Lala yapayım. Lala. Aha da kocaman bir aile olduk abi. Diğerinin adı ne olsun? Diğerinin adı da Susu olsun. Susu. Tamam senin adını Susu koyacağım. Hemen şunu da bir evcilleştirelim. Tavşan ordusu kuruyorum kendime ya. Vallahi bir şey diyeyim mi? Oyunu bayağı eğlenceli hale getirir bunlar. Yani böyle mesela bütün hayvanların ordusu vesaire kurabiliriz. Kurt ordusu, tavşan ordusu bayağı iyi olur. Şöyle bunun adını ne koyacaktık? Bir dakika Sasa koyacaktık. Sasa. Ya da bir dakika Sosa koyacağım adını. Sosa Sosa. Vazgeçtim. Ben adını Sosa koyacağım abi. Hemen Sosa'yı koyalım. Adı Tofu'ymuş bu arada. Tofu da güzelmiş ve şu anda bu arada bak ben mesela bu tavşanları kesemiyorum abi. İçim el vermiyor ya. Ya bak kurtları kesebilirim mesela ama tavşanları kesmeye şu an içim el vermiyor. Çünkü diyorum ki ya biri de benim tavşanımı böyle keserse. O yüzden çok üzülüyorum şu anda. Hiçbirini kesmeyeceğim abi. Gideceğim bir sürü tavşan ordusu kuracağım. Hatta bak ne yapacağım biliyor musun abi? Gideceğim bunların adını abi full Beşiktaş futbolcuları koyacağım. Örneğin mesela bak bu Abubakar olsun abi. Eski Beşiktaş'ın forveti Abubakar. Sonra hemen bir tane daha evcilleştireceğim abi. Onun adını da Quaresma koyalım. Gel abi Quaresma gel. Hemen Quaresma'yı da evcilleştirdik. Hepsinin farklı renkleri var bu arada bak. Farklı renkleri vesaire de var. Bazıları beyaz oluyor, bazıları siyah oluyor. Aha burada bir dakika niye olmadı? Quaresma'yı kabul etmiyor. Niye? Quaresma. Aa evet olmuyor. O zaman mesela şeyle yazayım. K ile yazayım bakayım böyle olur mu Quaresma? Aa bu da olmadı. O zaman şey yazayım. Q yedi yazayım mesela böyle olur mu? Aha oldu. Q yedi oldu tamam. Quaresma. Quaresma'nın ismini niyeyse sansürlemişler. Oyunu yapısı herhalde Galatasaraylı. Şöyle ben Beşiktaş ilk on birini kuruyorum abi bak. Sosa, Quaresma, Abubakar. Bir kaleci bulmamız lazım. Bir dakika Fabri'yi de hemen yapalım abi. Birinin adına Fabri koyalım. Hemen abi şöyle şuradan bir tane havuç aldım hızlı bir şekilde. Bunun adını da Fabri koyacağım. Aha da bunun adı da Fabri abi, güzel. Şimdi bir tane defans koyalım. Defans kim olsun abi? Adriano olsun, Adriano. Evet bunu da, bunu da evcilleştireceğim abi. Adriano koyacağım. Aa burada bak şu an bir sonraki seviyeye geçebiliyorum. O zaman abi gidelim hemen hızlı bir şekilde bir sonraki seviyeye geçelim. Şunun adını da Adriano yapalım abi hızlıca. Aa bak bu pembe oldu. Aa pembe oldu. Yok pembe olmamış. Bu ne? Sarı oldu bu. Az önce pembeydi. Bir sürü farklı renkleri var herhalde. Dur Adriano koyalım bunun adını da. Şöyle abi bunun adını da Adriano koydum. Şu anda yedi kişilik ordumuzla gidip abi köpek evcilleştirmeye gideceğiz. Onların da adını Beşiktaş on biri koymaya devam edeceğim. Bütün dünya Beşiktaşlı olacak abi. Bütün dünya. Hemen abi şöyle flütümüzü geliştirmek için eski yere gittim. Bu arada bak aa bunlar yanınıza ışınlanabiliyor.
Bak yetişemedikleri zaman yanınıza ışınlanıyor. Çok iyi bu arada. Bildiğin Minecraft'taki aynı mantık. Bayağı iyi yapmışlar. Helal olsun be. Vallahi bu güncellemeyi çok beğendim. Bir dakika hemen şuradan flütü geliştireceğim abi. İkinci seviye geçtiğimde herhalde artık köpekleri de evcilleştirebilirim. Bak mesela beyaz flütüm oldu. Hemen abi şunu da aldım. Hızlı bir şekilde köpekleri evcilleştirmek için. Gelin abi. Tavşan ordusu beni takip edin. Size köpek arkadaş alıyorum abi. Köpek arkadaş. Ama bu köpek arkadaş gelmiyor. Bir dakika. Dur hayır, bir sürü tavşan var. Ben bunları nasıl keseceğim? Umarım yanlışlıkla tavşanları vurmam. Bir dakika. Önden gider misiniz abi? Dur tavşanları vurmayayım. Sakın tavşanları vurmayayım. Bir tanesi ölürse vallahi ağlarım. Oturur ağlarım. Ama bu köpekleri nasıl evcilleştireceğim onu anlamadım ya. Bak köpeği evcilleştirmeye çalışıyorum. Olmuyor. Niye olmuyor anlamadım. Benim tavşanlarımı yemesinler de ne olursa olsun ya. Ama ben tavşan evcilleştirmek istiyorum. Allah Allah olmadı. Tavşan diyorum pardon, köpek köpek. Tavşanım zaten bir sürü var. Daha ne kadar tavşan evcilleştireceğim. Şöyle evcil tavşan yok mu ya? Tavşan diyorum abi. Evcil kurt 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 kardeş. Gel bakayım. Abi bunu yine evcilleştiremiyoruz. Ne yapmamız lazım acaba ya? Allah Allah anlamadım. Bir ara evcilleştirdim. Yanıma doğru gelmedi. Ama bak bunu evcilleştirmiyorum. Gel bakayım. Hemen abi şunu evcilleştireyim. Umarım kurt gelmez bu arada. Geyik geliyordu. Umarım o gelmez. Ah kurtu evcilleştireyim. Bir dakika evcilleştireyim. Tamam abi güzel. Şimdi bana yemek lazım. Bir dakika seni de evcilleştirelim. Gel iki tane kurdum aynı anda olsun. Gel abi gel gel. Aha bak burada birini evcilleştirince diğeri kızdı. Bak kıskandı. Oğlum aranızda kıskanma olmaz. Ben hepinizin babasıyım. Ben hepinizi eşit seviyorum. Hemen abi şurada kurtları keselim. Hızlı bir şekilde buradan iki tane biftek aldım abi. Hızlıca evcilleştirmeye gideceğim. Nerede benim kurdum? Nerede benim oğluşum? Aha da burada hemen şunu besledik abi iki kere. Aha şu anda benim olmam lazım. Ama bir dakika arkadan kurt geliyor. Ya beni bir salar mısınız? Umarım kendi tavşanımı vuramıyorum değil mi? Bir vurmayı denemek istemiyorum ya. Ölür müdür şimdi? Ama ben bu kurtu şu an evcilleştirdim mi anlamadım. Aa bir daha evcilleştirmem gerekiyor. Üç kere evcilleştirmem gerekiyor. Bunlar nankör nankör. Üç kere et getir diyor. Yok artık bu ne abi, ben bu kadar et yemiyorum ya. Bir tane köpek evcilleştireceğiz isteğe bak. Vallahi var ya tavşan adamın dibidir abi. Tavşan sadece bir tane ne istiyordu? Tavşan sadece bir tane havuç istiyor. Başka hiçbir şey istemiyor. Bu gidiyor altı tane biftek istiyor ya. İsteklere bak abi. Vallahi batıracak beni bu kurtlar. Neyse abi ya, oğluşum için değer. Oğluşum gel, oğluşum gel. Hemen abi seni bir daha besleyelim. Hızlı bir şekilde bir daha besleyelim. Bir seviye daha isteyecek büyük ihtimal. Hemen abi bir daha evcilleştireceğiz ve bir daha kurt çek. Hayır, kurt kayboldu. Abi hayır. Kurdum gitti. Kurdum kayboldu. Hayır. Abi nereye gitti benim kurdum ya? Büyük ihtimal o gece spawn olan kurttu. O yüzden kayboldu. Sabah olduğu için kayboldu. O zaman gideceğim abi başka kurt arayacağım. Şuradan biraz biftek toplayayım. Bayağı bir biftek istiyor. Yani bayağı bir kurt kesmeniz gerekiyor. Kim bilir mamut ne istiyordur? Mamut var ya. Büyük ihtimal kaburga falan istiyordur. Yani o kadar fazla şey istiyordur ki o. Abi burada kutup ayısı falan da evcilleştirebiliriz. Bak aklıma yeni geldi. Kutup ayısı falan da evcilleştirilebiliyordur büyük ihtimal. Onları da evcilleştirebiliriz. Ben şimdi gideceğim abi bak şurada kurdu evcilleştireceğim. Bak diğerini evcilleştiremedim. Gel kardeş hemen seni evcilleştirelim. Şöyle yavaş yavaş abi. Sizlere bir süre e, sizlere zaten bir süre topladım. Arkada da Beşiktaş kadromla birlikte abi yavaş yavaş kurt da evcilleştireceğiz. Şöyle abi koyduk. Şu an elmas dağıtıyorum falan diyor da ben şu an o kadar eğleniyorum ki oyunda. Bayağı bir eğleniyorum. Harbiden bir şey değil mi? Bayağı eğlendiğim bir video oldu bu. Şöyle yine iki tane biftek istiyor. Hemen hızlıca iki bifteğini daha verelim. Bir tane daha lazım galiba ya. Doyuramıyoruz ki adamı. Bir beni yemediği kaldı yani. Aha iki tane biftek daha var. Bir dakika yeme beni, tamam hadi. Bir kere daha upgrade yapacağım ve ardından bu kurt da benim hayvanım olacak. Gel abi. Seni evcilleştireceğim. Aha son bifteği de veriyorum abi. İki tane biftek verdim. Şu anda olması lazım. Aha kurt benim oldu. Kurt artık benim. Bir dakika. Oh kurta oturabiliyorum. Bir dakika otur dedim. Hayır kurt yere oturuyormuş ya. Ben kurtun üstüne binebiliyorum sandım. Bir dakika kurtu salabiliyorum istersem.
Aa, tavşanları da oturtabiliyor muyum? Bak aa, tavşanları da istersem istediğim yere oturtabiliyorum galiba. Dur bakayım. Şöyle mesela otur dedim. Aa bak evet. Tavşan zaten oturdu mu anlamadım. Yo. İsterse abi takip etmesini sağlayabiliyorum. İstersen oturtabiliyorum. Yani ölme yani ölmelerini istemiyorsanız abi base'e başka bir yere götürebilirsiniz. Bir dakika abi, şöyle ben köpeğime isim bulmak istiyorum. Köpeğin ismi ne olsun? Abi bir dakika, Pöpö. Pöpö koyacaktık. Pöpö. Hemen abi ismini Pöpö koydum. Pöpö. Aha ve Pöpö ismini koydum. Bir dakika. Pöpö nerede? Pöpö. Aha Pöpö hazır abi. Pöpö ve Beşiktaş kadrosu. Tamam. Şu anda takımımız hazır. Şu base'deki elmasları alayım bari. Beleş elmas var. Base'de de saldırı var. Pöpö gel bana yardım et oğlum. Ama bir dakika, Pöpö ölmesin. Pöpö ölürse ben vallahi ağlarım. Oyunu bırakırım, dur. Pöpö'yü koruyayım o zaman. Pöpö'nün bu arada bak yüzüne bak. Yüzü değişti Pöpö'nün, görüyor musunuz? Çok tatlı oldu şu anda. Bu ne abi, tipe bak. Eskiden böyle korkunç gözlerle bakıyordu. Şu an çok tatlı oldu. Şöyle şuradaki masaları koyup abi ben gideceğim, kendime biraz pasta alacağım buradan ya. Çünkü açlıktan öleceğim diğer türlü. Şöyle biraz pasta yiyeyim de acıkmayayım. Şimdi abi benim amacım mamut evcilleştirmek. Bir dakika, mamut herhalde şu tarafta. Yani illa mamut olması lazım. Ya volkan biyomu ya da kış biyomu gelmiş olması lazım. İkisinde de mamut var. O yüzden her türlü hallederiz. Bu arada kamp ateşi sönecekmiş. Kamp ateşi sönerse ne yaparız ya? O biraz sıkıntı. Neyse hallederiz bir şekilde ya. Ben şu volkana gitmek istiyorum. Volkan yeri nerede? Hala bulamadım ya. Harbiden yok bu arada bak, hiçbir yerde yok. Acaba volkan yeri falan gitti mi? Ama bence sanmıyorum ya. Volkan yerinin durması lazım bence. Çünkü benim bildiğim en son yüzde elli şansla ya volkan yeri ya da kış yeri geliyordu. Bence hala duruyordur ya, kaldırmamışlardır. Ama şu anda neredeyse haritanın hiçbir yerinde yok. Galiba kaldırmışlar. Bir dakika. Galiba kızgın geyik gelecek arkamdan. Ne yapacağım? Kızgın geyik geldi. Ne yapacağım ben? Ee, yakıt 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 yakıt. Bana bir yerden yakıt bulun çabuk. Yakıt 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 yakıt. Şurada yakıt var mı? Yakıt değil bu, metal. Metal yakıt. Yakıt yakıt yakıt, yakıt yok. Yakıt lazım yoksa ölürüm. Benim hayvanlar nerede kaldı bu arada? Benim hayvanları öldürmemiştir değil mi? Eğer öyle bir şey olduysa var ya. O kurdu var ya, öyle bir yok ederim ki. Umarım öyle bir şey olmuştur. Aha buradalar, tamam tamam geliyorlar. Ölmemiş, tamam tamam güvende. Bunlar niye basketbol topu atıyorlar ya? Bir sürü basketbol topu geliyor. Beşiktaş kadrosu gelin gelin beni takip edin. Yakıt bulmamız lazım. Çabuk kamp ateşini yakmamız lazım bir şekilde. Şöyle bir tane yakıt var, dur. Bu bize yeter. Geyik nerede? Geyik de herhalde bizim kadroya katıldı. Geyiği de kaleye atarız abi. Oh mis. İşte barbekü falan vermişler. Bunları hazır vermiş ya, yiyelim bu arada ya. Barbekü işimi görür. Hemen abi şu kamp ateşini yeniden yakacağım. Hatta biraz daha yakayım ki şu geceyi halletsem yeter zaten. Ben mamutu bulmaya gidecektim de şu an ben bulamadım. Yani kış yerini kaldırmışlar galiba. Çünkü yok hiçbir yerde. Hemen abi şöyle kendime bir tane harita koydum. Çünkü bakmak istiyorum abi. Kış yerinden şu ana kadar bulamamış olamam ya. Yani gitmediğim bir yerde vesaire olması lazım. Galiba kış yerini kaldırmışlar. Yani ben öyle anladım. Harbiden bu arada kış yeri yok ya. Hiçbir yerde yok. Her yeri gezdim neredeyse. Ben o zaman mamutu nasıl evcilleştireceğim ki? Adamlar dedi ki mamutu ilk kim evcilleştirecek acaba dedi ama mamut yok etrafta. Meteorlar da çarpmadı. Yoksa yoksa kaldırıldı mı? Abi bu güncellemede oyuna yeni bir tane hayvan da gelmiş bu arada ama biz onu hala göremedik ya. Ben mamutu da bulamadım. Mamutu kaldırmışlar galiba ya. Ya da bu admin eventte de olmayabilir, bilmiyorum. Mamutu bulamadım şu ana kadar. Acaba mamutu gittiler şey mi yaptılar? Sona mı koydular acaba kış yerini kaldırıp? Allah Allah anlamadım. Bir dakika. Oyunun yapısı bu güncellemede gelen hayvanı base'imize spawn edecekmiş. Bir dakika abi gidelim bir base'e bakalım ne spawn edecek. Bizim kamp ateşi sönmüş bu arada. Hiçbir yerden kamp ateşini de göremiyorum. Bir yakıt makıt versinler de kamp ateşini yeniden canlandıralım. Bu arada baksana arkamda bir ordu var ya. Baksana tavşanlar artık köpeğin üstüne çıkıyor. Ordu oldu bunlar. Zaten ilerleyen videolarda büyük ihtimal böyle bir köpek ordusu, tavşan ordusu, yani bütün hayvanların ordusu kurarız. O yüzden abi hiç merak etmeyin, o videolarda gelecek. Mamut ordusunu düşünsenize, böyle bir beş on tane mamut evcilleştiriyorsunuz. Üf, efsane bir şey olur. Aha burada, aha bu ne? Kivi, kivi, kivi bu. Kivi, Kivi bu oyuna da geldi. Kivi, kivi geldi. Kivi, kivi, kivi. Bir dakika dur dur. Kivi nasıl evcilleştirebilirim? Kivi. Kivi gel seni evcilleştireyim. Aha kivi gelmiş oyuna. Aa kivi değil mi bu? Evet kivi bu. Kivi bu ya. Evet. Ne istiyor benden? Yemiş istiyor. Bir dakika dur. Hemen şuradan üzümü alalım abi. Bir tane üzüm istiyor evcilleştirmek için. Tamam abi al üzümü. Kivi değil mi bu ya? Kivi. Kivi. Aha kivi geldi. Kivi, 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 kivi. Hatta adını bizim Selo koyacağız. Bildiğiniz üzere Selo zaten kivilerin kralı. Ve kivinin adını da Selo koydum. Hatta bak bir tane daha kivi var burada. Bir dakika. Hemen onun da adını kivi koyalım. Hatta dur adını Selahattin Baba Pro yapacağım. Bunun adını Selahattin Baba Pro koyacağım. Aha bak kivi falan beni takip ediyor. Çok güzel bu arada ya. Ben bu güncellemeye bayıldım. Çok güzel ya. Vallahi çok güzel olmuş bu güncelleme. Hatta bir videoda kivi ordusu falan da kurarız. Abi çok iyi ya. Düşünsene kivi ordusunu. Üf. O videoda ama Selo'nun da olması lazım. Selo'yu da çağıracağım o videoya. Beraber kivi ordusu kuracağız. Şimdi base'de bir tane daha kivi vardı. Bir dakika hemen onu da evcilleştireyim abi. Bunun adını da ne koyalım? Selahattin Baba Pro koyalım. Şöyle bunun adını Selahattin Baba Pro koydum. Abi çok iyi be. Çeteye bak. İşte budur abi bu. Çete bu. Ekibin dediğim böyle olacak abi. Ekip dağıldı, yeni ekip bu. Sayıyorum abi sağ baştan. Lala, Fabri, Abubakar, Quaresma, Lula, Selo, Pepe, Sosa, Adriano. Bu nasıl bir takım ya? Takıma bak. Ama ben hala Mamut'u nereden evcilleştireceğimizi anlamadım bu arada. Yani Mamut haritadan kaldırıldı mı acaba ya? Hala çözemedim çünkü onu. Sanırım onu güncelleme videosunda görürüz herhalde ya. Şu anda bence bu oyunu bug'lıdır. Ama umarım Mamut'un üstüne biniliyordur ya. Eğer Mamut'un üstüne biniliyorsa çok iyi bu arada. Ben bu güncellemeyi zaten çok sevdim. Eğer Mamut'un üstüne binebiliyorsak mükemmel bir güncelleme. onda on. Çok iyi. Daha iyisi gelmez. Bak oyun yapısı da diyor zaten kivinizi buldunuz mu diyor. İşte abi kivi. Kivi geri döndü. Steal a Brainrot'un kralı bu oyuna da geldi abi. Biz kiviciyiz arkadaş. Şöyle iki tane elmas vereceklermiş abi. Hemen iki tane bedava elmasımı da alırım. Ben zaten çok mutluyum abi. Çetemi kurdum. Oh mis. Biz şu an çetemle takılıyoruz abi. Bedava elmas bekliyoruz. Mükemmel bir event ya. Zaten on dakikaya büyük elmas eventi olacak abi. Çok güzel. Hatta bir, bir dakika. Bir tane daha kivi var burada. Bu yalnız kalmasın. Bunu da evcilleştirelim. Ordumuza bu da katılsın. Bunun adını da Berkay koyalım bir dakika. Hemen gideceğim şuradan bir tane üzüm alacağım. Bunun adını da Berkay koyacağım. Oh şöyle beleş elmaslar da geliyor abi. Çok güzel. Şuradaki üzümleri alalım. Belki biraz daha kivi spawn ederler. Onları da evcilleştiririz. Hemen abi şöyle kiviyi besleyelim hızlı bir şekilde abi. Bunun adını Berkay yapıyorum. Berkay tamam. Adını Berkay yaptım gördüğünüz gibi. Ekip hazır abi. Ekip makina. Ekip bomba gibi. Şuna bak. Aha burada bir dakika. Benim şu an kamp sönük olduğu için bunlar bana saldırıyor. Beni korusanıza. Alo ordu. Ordu böyle ordu olmaz olsun. Bu nasıl ordu? Beni yalnız bıraktılar. Hayır. Hayır hani hani kardeşlik. Hani kardeşlik. Hayır hayır hayır. Beni böyle koruyun. Yakacak bir şey bulun çabuk. Çabuk yakacak bir şey bulun. Kurt. Bir şey yap. Ağacı falan kemir. Çabuk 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 dur, herkes geliyor abi. Galiba öldük bu arada. Benim bildiğim bunda ölürseniz yeniden doğuyorsunuz. Ondan sıkıntı yok da. Ölmek istemiyorum abi. Daha çok gencim lütfen. Bir de benim ordum var. Eğer ben gidersem abi onlara kim bakacak? Benim bakmam lazım. Ben onların hepsinin babasıyım. Şurada hemen kömür vesaire alalım abi. Dur kömür alamadım. Dur kömür alamadım. Hasar yiyorum. Öleceğim galiba. Galiba öleceğim. Dur galiba öldüm. Galiba abi öldüm ya. Geri döneceksin diyor. Tamam sıkıntı yok abi. Herhalde sabah olunca yeniden geri doğacağım. Aha bu arada bak yeniden doğdum. Sabah olmasına gerek yokmuş. Direkt yeniden doğdum da ben yine ölüyorum. Abi beni bir salar mısın? Ben ikide bir ölecek miyim böyle? Bir dakika benim hayvanlarım nerede? Bir dakika. Hayır. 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 Neredesiniz? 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 Hayır. Olamaz. Olamaz. Efsane kadro gitti. Efsane kadro nerede? Dur. Bir şey yakamıyor muyum? Şunu yakayım artık ya.
Aha dur, varil verdi sonunda ya. Sonunda varil verdi oyunun yapımcısı. Oh be, sesimi duydu herhalde. Oh be, sonunda. Dur şuradaki varili de alayım abi, şunu yakayım. Allah için kurtulayım ya. Vallahi işkence çekiyoruz yarım saattir. Ama bir dakika, benim hayvanlarım nerede? Hayır lütfen o, o oldu deme. Lütfen düşündüğüm oldu deme. Benim hayvanlarım nerede? Abi yoklar. Abi gittiler abi. Abi beni terk ettiler. Hayır. Hayır neredesiniz? Harbiden gitmişler bu arada galiba ya. Ya ben size o kadar besledim. Ben size o kadar baktım. Günlerce baktım ben sizlere. Bu kadar kolay mıydı be? Aha burada geri geldiler. Tam diyecektim ki işte böyle terk ederler diyecektim, geri geldiler. İşte geldiler be. Adamlarım benim be. Tiplere bak. <laughs> Çok güzel. Vallahi çok güzel olmuş bu güncelleme ya. Gerçekten çok eğlendim şu an oynarken. Bir düşünsene şunlarla boss falan kesiyorsun. Acaba acaba bir şey kesmeye çalışacak yardım ediyor mu? Bir dakika. Onu denemek istiyorum. Mesela bir tane kurta saldıracağım. Bakalım benim kurtuma saldıracak mı? Onu bir denemek istiyorum. Eğer öyle bir şey varsa mesela ben yüz tane mamut yaparım abi. Mamutla malikaneye bir girelim abi. Üf, her şeyi keseriz. Dur bir dakika. Şöyle mesela vurdum yine bir tane. Tamam, bir tane vurdum abi. Ardından kalkanımı kullanacağım. Kurt bakalım saldıracak mı? Yok, kurt öyle abi izliyor. Öyle izle. İzle tamam mı? Aa kesti. Vallahi kesti be. Adamın dibi Pöpö be. Pöpö kesti, gördünüz mü bak. Pöpö kesti. Abi çok iyi, tamam. Bunun nasıl anlamı şu bu arada. Bununla artık mesela A F K malikane bile lootlayabilirsiniz. Malikaneye sadece gireceksiniz abi. Köpekler kesecek hepsini. Mükemmel bir şey. Vallahi bu güncelleme oyun dengelerini çok değiştirecek ya. Mesela boss'u falan mamuta kestirebilirsiniz abi. Siz kesmeyeceksiniz zaten. Benim bildiğim bunların can barı yok. Yani bunları öldüremiyorlar. O yüzden bayağı iyi. Yani öldüremiyorlarsa aşırı iyi. Bak mesela vurdum abi kurta. Bak Pöpö'nün kesmesi lazım şu an. Pöpö. Pöpö saldır Pöpö. Pöpö ne yapıyorsun Pöpö? <laughs> Pöpö saldırsana Pöpö. Pöpö saldırmıyor. Pöpö ne yapıyorsun Pöpö? Pöpö hiçbir şey yapmadı. Pöpö alo Pöpö. Pöpö saldır Pöpö. Abi Pöpö hiçbir şey yapmıyor. Vazgeçtim. Bu, bunlar oyunun dengesini hiçbir şeyini değiştiremez ya. Pöpö hiçbir şey yapmıyor. Dur bir dakika, bir daha vuracağım. Pöpö az önce saldırmaya yeltendi galiba. Pöpö bir daha vurdum. Pöpö saldır Pöpö. Pöpö git git Pöpö. Saldır Pöpö. Pöpö Pöpö öldürdüm zaten adamı ya. Dur bekle bak, şurada yine köpek var. Tamam bak bir tane vurdum Pöpö, senin vaktin hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum Pöpö. Pöpö saldır Pöpö. Pöpö gel Pöpö. Pöpö. Pöpö saldır. Pöpö ne yapıyorsun Pöpö? Pöpö Pöpö saldır. Aha Pöpö kesecek. Pöpö kes. Pöpö kes hadi Pöpö. Pöpö kes. Pöpö Pöpö kesti. Çok iyi, tamam tamam tamam. Herhalde vurmanız gerekiyor. Vurduktan sonra aktif oluyor. Vurduktan sonra vurabiliyor. Bayağı iyiymiş bu arada bu güncelleme. Harbiden çok beğendim ya. Ama ben mamutları bulamadım niyeyse. Herhalde oyunun bug'a girdi benim ya. Vallahi bana denk gelir zaten. Aha burada bak şu an mesela saldırı oluyor. Aa Pöpö'yü öldürüyorlar. Hayır siz kimsiniz Pöpö'yü öldürüyorsunuz? Pöpö hasar yiyebiliyormuş bu arada bak. Pöpö'yü öldürebiliyorlarmış. O biraz kötü olmuş. Eğer size target'ta değillerse Pöpö'yü vurabiliyorlar. Ama Pöpö benim için saldırıyor şu an. Pöpö sen aslansın be. Canını feda ediyorsun benim için. Sen var ya adamın dibisin dibi. Tavşanlar sadece izlesin. Sen uyu hoca uyu. Pöpö gidiyor orada savaşa katılıyor. Tavşanlar etrafta geziniyor sadece ya. Kivi de öyle bu arada. Kivi de sadece etrafta bakınıyor böyle. Aha bu arada oyun yapısı şu anda duyuru yapıyor. Ne duyurusu abi, bir dakika. Duyuru yapıyor şu an. Oturduk abi hayvanlarımla birlikte duyuruyu bekliyorum. Ne, ne duyuracaksın abi? Hadi dinliyoruz. Biz seyirciler olarak şu an oyun yapımcısının duyurusunu bekliyoruz. Oha. Bir sonraki update partisi biraz daha kısa olacakmış. Sabahları fazla event olduğu için galiba daha kısa tutmaya karar vermişler ki insanlar diğer oyunlarda da katılabilsin. Aa bak var ya bu, bu oyun yapıcıları adamın dibi ya. Bak diğer oyunları kaçırmamanız için güncellemeyi biraz daha kısa tutacağız ki diğer güncellemelere hazırlanabilirsiniz diyor. Siz var ya adamın dibisiniz be, adamın dibisiniz. yirmi beş otuz dakika sürecek diyor. Aha bu arada bak oyun yapıcısı şu anda admin eşyanı verecek. Tamam abi, admin eşyanıyla bayağı bir loot yaparız. Aha uzaylı silahını falan verdiler. Bakın admin silahından bildiğiniz üzere sonsuz mermi sıkabiliyor.
Onun özelliği bu. Bu arada kendi hayvanlarınızı vuramıyormuşsunuz. Bak şu an deniyorum mesela. Hiçbir hayvanı vuramıyorsunuz. Bu bayağı iyi olmuş. Yani yanlışlıkla hayvanları öldüreceğim vesaire diye korkmanıza gerek yok. Hayvanları öldüremiyorsunuz. Ve şu anda galiba boss spawn edecekler abi. Boss'u da hızlı bir şekilde keseriz. Öyle eğlencesine yani. Aha da bak görün bakın mega kültesi şu anda spawn oluyor. Admin silahıyla bunu çok rahat keseriz bak. Şu anda abi o kadar rahat kesiyorum ki bak. Spawn olmadan bile yarı canına gelirim büyük ihtimal. Otoclicker'ım olsa şu anda çok daha rahat keserim. Şimdi acaba otoclicker'ı falan mı açsam ya? Otoclicker zaten sahnede vuracağından dolayı hızlı bir şekilde hallederim. Şu anda sen yarı canı gitti herhalde. Bir bakayım, göremiyorum şu an canını. Evet. Daha spawn olmadan kestim hatta. Abi daha spawn olmadı, dur. Harbiden spawn olmadan kestim bu arada. Çok iyi abi. Spawn olmadan direkt öldürdük gördüğünüz gibi. Aha da yok oldu. Aa ceset düşmedi bu arada. Direkt öldü. <laughs> Yazık adama ya. Vallahi yazık. Şu anda burada benim üstüme bir sürü yıldırım düşüyor. Ben öleceğim bu gidişle. Şurada kek yiyip canımı dolduracağım. Yoksa yıldırımlardan dolayı öleceğim. Aha burada bak şu anda elmas yağmuru başladı. Hızlı bir şekilde abi bedava elmaslarımızı alalım. Zaten bu event bu kadardı büyük ihtimal. Beleş elmaslarımızı alalım abi, bu eventten gidelim. Zaten dediğim gibi bir sonraki videoda normal oyunda inceleyeceğiz. Normal oyunda abi her şeyi sizlere göstereceğim. Nasıl işte bu hayvanların hepsini eğitebilirsiniz. Mamut nasıl eğitilir vesaire hepsini göstereceğim sizlere. Hiç merak etmeyin. Aha da burada bak gördüğünüz gibi yavaş yavaş elmaslar yağmaya başladı. Hemen elmaslarımızı alalım abi. Bakalım eventin sonunda kaç elmasımız olacak. En son seksen bir elmasım vardı. Şu anda ooo doksan dört tane, doksan altı, doksan yedi tane elmasım oldu. Daha da dağıtacaklar bu arada. Aha da görün bakın devamı da geliyor. Buradan abi hemen elmaslarımızı alalım. yüz on, yüz iki, yüz dört bir sürü elmas vesaire geldi. Hemen şunları toplayalım abi beleşten. Güzeldir abi. Görün bakın yüz dört elmasımız oldu şu anda. Hatta daha da fazla dağıtacakmış abi. Çok güzel, daha da fazla dağıtsın hemen. Onları da alalım. Evet ve görün bakın son elmasları da dağıtmışlar. Hızlı bir şekilde abi son elmasları da alalım. Zaten event'e görmek için seksen bir elmasla mı ne başlamıştık? Şu anda kaç tane elmasım oldu? yirmi altı, otuz bayağı bir. Yani yirmi dokuz tane elmas dağıtmışlar toplamda. yirmi dokuz otuz tane elmas aldık abi, çok güzel. Ve birazdan da herkesi lobiye yollayacaklarmış. Yani şu anda zaten yapacak başka bir şey yok. Sizlere güncelleme vesaire gösterdim. Admin eventlere bayağı bir eğlendik bence. O zaman arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Video beğendiyseniz aşağıdan like kanalıma abone olmayı unutmayın. Düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.